Aklın varsa Fatiha'yı mezardan sonraya bırakma. Kendi Fatiha'nı bul. Kendi Fatiha'nı kabrine de, ahirete de, dünyanda da Fatiha'nın olsun. Sonrakiler ister okusun, ister okumaz. Ben gideyim de arkamdan Fatiha okusunlar diye yapıyorsan çok ümitli olma. Allah dost, gayrısı yok. Sen bu dünyada Fatiha'nı yap. Tavsiyem şu, bu sözü yazın bir kenara. Dostumuz bize sonra Fatiha okur demeyin. Bu dünyadayken Fatiha ile dost olun. O yüzden ona Fatiha, buna Fatiha, şuna Fatiha. Aklın varsa bin kere okusan üşenme. Fatiha'nın kendisi mucize olduğunu gösterir. Her namazda okursun, hiçbir zaman bıkmazsın. Namaza üşenerek kalkan olur. Dikkat bak, çok acayip bir şey bu. Namaza üşenerek kalkan olur. Ama namazda Fatiha'yı okumaya üşenen yoktur. Yani namaza kıyam edersin ya, namazda seni ayakta tutan Fatiha'dır. Bu dünyada da ahirette de seni o Fatiha'nın manası, Fatiha'nın sırrı kurtarır.